Merhabalar, N X yirmi üç sıfır altı MOLDWIZARD yenilikleriyle devam ediyoruz. Ee, şimdi elimizdeki parçayı şu şekilde incelediğimizde MOLDWIZARD Direct Channel'a tıklıyorum. İlgili başlangıç noktasını Move Handles Only ile bu şekilde handle'ımızı istediğimiz gibi manipüle edebiliyoruz. İşte ne yapalım? Y ekseninde öteleme işlemi yapalım. Buradan başlasın vesaire. Daha sonrasında isterseniz, e, kanalın bu şekilde konumlandırmasını değiştirebilirsiniz. Angle'a gelip clearance geçişlerini işte on milimetre, yirmi milimetre değerleri girebilirsiniz. Hand-, Handle'ımın, e, tiki de aktif olduğundan dolayı ötelemelerde bu şekilde açılar verebilirsiniz. Y ekseninde biraz daha öteleyelim. Daha sonrasında OK dedim ve bu şekilde kanalımı rahatlıkla oluşturabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.